Dış ses. Sanki birileri beni izliyor.
İzliyor mu Dila?
Bence izliyor.
Bak şurada iki tane göz var.
Saçmalama. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Tabii ki biri değil, binlerce kişi beni izliyor.
Aa, ne binlercesi, milyonlarca.
Sizler izliyorsunuz. Evet, milyonlarca. Şimdi Girl Power, Girl Attack oynuyoruz. Bak şimdi kızları toplayacağım.
Ha. Bu arada bir şey söylemeden geçemeyeceğim.
Kızları söyle, söyle.
Oyun Kent izlemek çok havalı bir şey.
Ya evet, oyun kendinize çok...
<laughs>
Tamam, çok... Ne oldu öyle ya, gördün mü? Bir garip bir şey oldu.
Bunlar ne? Ne yapıyor?
Gör kızlar, bak şimdi. Ana vuruyorum, vurdum.
Aa.
Bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum.
Kaç tane içinde?
Bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha, bir tane, bir tane daha. Oo, işte bu. Girl power.
Oo!
Gördün mü bak?
Kaç x, kaç x, kaç x?
Kaç x, kaç x, kaç x, kaç x.
Of of oo!
Şimdi de cinsiyetimizi belirleyeceğiz.
Aa!
Kız mıyız, erkek miyiz ortaya çıksın vallahi diyorum. Erkek mi?
Erkek olsun diyorum.
Tamam, dış ses erkek istiyorsa erkek oldu.
Tamam. Ah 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 ah.
<laughs> Tamam, erkek.
Ah.
Erkeklik zor iş. Erkeklik zor işse kız oy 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 oy.
Ah. Oo.
Bir şey soracağım. Gerçekten korkuyorum yalnız ya. Dur elmasları toplayayım.
Dila, erkek olsan var ya bunları bir yumruğunda serersin yere.
Geçeyim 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 geçeyim. Bir yumruğumda ser bakayım sen bir yumruğumda. Dur erkekliği seçeyim bir dakika.
<laughs> Oo.
Şuradan geçiyorum. Arkadaşlar zor etaplardan geçeceğiz. Erkek olacağız. Kız erkek fark etmez desem de inanmayın.
Ha. Oo, kıyafet.
Oo kıyafet. Aa, kıza döndü galiba.
Ne oldu? Aa, cinsiyetimiz değişti.
Kıza döndü. Vallahi cinsiyet değişti.
Allah. Ne yaptın Dila? <laughs>
Kafamı vurdum ya. Kafam vurdu ya. Zorlu etaplardan geçiyorum. Şu anda ne olduğumu bilmiyorum.
Ha.
Bilmediğim için kızmayayım.
Kızsın sen şu anda.
Kızdan geçtim.
Aa.
Ya anne kızdım ya. Şu anda devam ediyorum. Kadın da o erkek oldum bir dakika.
Aa.
Erkek oldum. Kadın oluyorum, erkek oluyorum. Şu an erkeğim ama.
Oh oh.
Oh, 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 oh.
<laughs>
Bir dakika. Oh, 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 oh. Tamam. Erkek olarak oyunu tamamlıyor muyum? Bir bakayım tipime.
Tamam, bakayım.
Bir takayım. Oo, yakışıklı.
Oo.
The ses. Şimdi de kaykaycı çocuk olacağım. Bak şimdi.
Aa, o ne, nasıl bir hareket öyle?
Böyle bak, böyle kaykaycı çocuklar yaramazlıklar yapar.
Öyle mi yapar? Ne yapıyorlar yaramazlık?
Yaramazlıklar yaptıkları için bak böyle yaramazlıklar yapıyorum. Böyle otobüslerin arkasına takılıyorum.
Aa. Aa, öyle bir şey yapma sakın ha.
Böyle fena şeyler yapıyorum. Yapmayayım değil mi? Arkadaşlar bu arada tabii ki yapmadığım için söylüyorum ama görüyorum.
Bir de var ya, ne var biliyor musun?
Söyle ne var?
Patenci çocuklar var. Patenci çocuklarla kaykaycı çocuklar kavga eder.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Zaten benim dediğim patendi.
Ha.
Kaykaycı çocuk yapamaz ki onu.
Aa, doğru.
Aynen ben <gasps> gördün mü?
<laughs> Benim eskiden kaykayım vardı.
Neler yapıyordum. Gerçekten var.
Ne yapıyordum biliyor musun?
Benim de patenim vardı. Sen ne yapıyordun?
Yokuş aşağı bir kayıyordum.
Oo, ben de patenlerimi evde sürüyordum. Ne kadar tehlikeli değil mi? <laughs>
<laughs>
Şimdi de ay Popit oynayacağız. Popit.
Aa, I pop it.
Ve Popit bir dakika geliyor, geliyor, geliyor.
Yap bakayım. Oo.
Bir tane daha.
Oo.
Bir tane daha. Oo, hemen oyuna başlıyorum.
Oo. Tamam.
Şimdi geldim. Topluyorum. Hepsini toplamam lazım.
Aa, en büyük popit yapmaya çalışacak.
Popit olacak çünkü bunlar. En büyük popiti yapacağım.
Oo, dünyanın en büyük World is large popit.
Oo, dünyanın en büyük popiti. Oo, bak şimdi geliyor. Evet. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz ya?
<laughs> Aa.
Bak hepsini top. Ay bir dakika. Ya, evet, en üstteki çok iyi.
En üstteki çok iyiymiş.
Bu arada pembelerden geçilmeyeceğini şu an fark ettim ama dikkatli oluyoruz.
Oo.
Bunu da oldum. Bir tane pembeden geçiyorum maalesef ama çok iyi gitmiyor muyum?
Oo.
Sulardan geçiyorum. Popit'e bir şey olmaz.
Oo.
Her yerden geçsem de kuvvetli. Ay bir şey ne?
Popit yüzebiliyor biliyorsun değil mi havuza atınca?
Saçmalama.
Ah ah ah, takılıyor.
Ha, ha, bir şey. Ha, neler oldu?
Oo.
Popit cenneti. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Popitleri patlatacağız.
Aa!
Bak hop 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 oh, çok güzel.
Çok iyi. Oh oh oh. Oh. <laughs>
Oh oh, göbekte yatarım. Salçayla bilmem ne de yaparım. Kalçayla oh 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 oh.
Yemek de yaparım azıcık o.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi de yeni nesil isim şehir oyununu oynuyoruz. Kağıt kaleme gerek yoktu ses.
Aa, süper.
Neye gerek var biliyor musunuz? Mobile gerek var. Şimdi telefondan oynuyorum.
Telefondan oynanıyor. Çok iyi ya.
Çok rahat. Tabii bak bu ne biliyor musun?
Aa.
Takipçilerimin istek atmaları bana.
Aa dur.
Şimdi sayı B harfi, evet.
Bir dakika.
B B B B beyaz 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 aynen.
B harfi. Beyaz.
Giyim markası Bershka.
Evet.
Bershka yazacağım.
Bershka.
Bir dakika yazamıyorum heyecandan.
Süper. Yaz yaz.
Hemen gidiyor. Kadın ismi söyle.
Kadın ismi.
Bir dakika B B Ber.
Berna. Berna yaz.
Dur dur bir saniye. Ber Na yazıyorum tamam.
Süper. Süpersin.
Ev dekorasyon ürünü.
Bu bilmiyorum.
Ne olabilir? Ev dekorasyon ürünü B B B.
Onu bilmiyorum. Bir B. B. Geç.
Kaybeden şey, kaybeden şeyler.
Bardak.
Var, yazdım, yazdım bile.
Bardak. Tamam.
Ev dekorasyon ürünü söyle şimdi bana.
Süper.
Hadi.
Buzdolabı.
Buzdolabı mı?
Buzdolabı.
Bir dakika, buzdolabı olur mu?
Yaz. Yaz yaz yaz.
Emin misin?
Evet.
Yazmayayım, bu yanlış.
Dekorasyon.
Bu yazıyorum. Tamam yazıyorum o zaman.
Yaz. Yaz yaz.
Yazdım.
Aynen.
Vallahi yaz. Bu yanlışsa senden bileceğim yalnız.
Tamam. Tamam.
Buzdolabı yazıyorum ve çektim.
Evet.
Vallahi çektim bu ses.
Oh.
23 saniye kal. Bakalım.
Dila 3 milyon.
Dila 3 milyon değil bu arada. 3,5 milyon arkadaşlar ama 3 milyon Dila Kent.
3,5 milyon. Onunla oynadık.
Oo kazandık.
Aa.
Çünkü o iki tanesini yapamamış. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben çok eğleniyorum bu oyunda. Bu arada bu oyunu Android'de ve iOS sisteminde bütün telefonlardan oynayabiliyorsunuz.
İyi olsun. Aynen.
Aşağı link bırakıyorum. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Dünyadan da sese, dünyadan da sese.
Ne? Ben uzaylı mıyım ya?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ha?
Şimdi ne yapacağız ama biliyor musun? IQ ölçeceğiz. Bak şimdi IQ'm nasıl çıkacak biliyor musun?
Aa. Beyin zekası. Tamam 5'i al, 5'i al Dila.
Bu kadar. 5'i almam. Onu alacağım. IQ ölçüyoruz. Bu ne diyor ya?
Hay en küçük IQ ile yapmaya çalışalım.
Çarpı 3 yap. Hayır dış ses ya.
<laughs> Aa beyni büyüyor aldıkça.
En fazla beyin olacak. Ben çünkü niye biliyor musun? Beyin adamıyım. Çarpı 2 yapacağım.
Git.
Niye? Çünkü eksi 2 yapacağım.
Ha.
Bak bu işte beyin insanıyım.
Yani matematik diyorsun.
Neden? Matematik. Arkadaşlar şimdi çarpı 2 yaparsam tabii ki daha iyi olur. Artı 15 yapacağım.
Einstein ne demiş?
Ne demiş?
Kaç tane arı varsa dünyada o kadar çok insan yaşar.
Dış ses yalan söyleme. Benim cümlemi çalıyorsun arkadaşlar.
<laughs> Ha.
O bir şey söyleyeyim. Beynimi taşıyamıyorum yalnız artık. O kadar beyinli oldum ki beynim akıyor akıyor.
Dila.
Böyle nasıl biliyor musun?
Oo.
Bak şimdi vuracağım vıcık vıcık ama vıcık nasıl biliyor musun?
Vıcık vıcık. <laughs> Ay iğrençmiş. Ne yapıyorsun?
Vuruyorum. Bak nasıl çıkıyorum.
Aa kafanı vurdun. <laughs>
Wow! Einstein'dan bile yüksek. Şimdi de en kaslı ben olacağım.
Aa, sık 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 sık. Aa bak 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 çıktı vallahi çıktı.
Ben olacağım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar?
Ha?
Cilisko ya. Neyse bu oyunda yapacağım.
Cılısko mu? <laughs>
Cilisko. Ben o Cilisko. Bak şimdi oyunda en güçlüyüm bak, en güçlü.
Tamam. Aa.
Nasıl olacak biliyor musun?
Bu arada sporcularımıza, milli sporcularımıza benden bir buradan destek.
Mıknatıs söyle. Evet. Ay evet ya, bir şey söyleyeyim mi? Altın madalya, gümüş madalya, bronz madalya hepsini topladılar. Ben de burada madalyaları toplayacağım.
Aynen. O yüzden bir like atın şu videoya.
Like atın ya. Evet bir şey söyleyeceğim. Sporcular yapıyor, biz like istiyoruz. Böyle bir şey yok. Oo, bak ama güzel gitti.
Bak.
Bak şimdi uçuyorum.
O, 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 o.
Bunu kırıyorum, bunu kırıyorum, bunu kırıyorum, bunu da. Aa, daha da kıramadım.
<laughs>
Yine Cilisko. Bak şimdi sana bir şeyin taklidini yapacağım.
Taklit yap.
Bileceksin tamam mı?
Tamam.
Miau.
Dila bu çok basitti ya.
Miau. <laughs> Ne?
Ne kedi?
Kedi tabii ki de, çünkü kedi oyunu oynuyoruz.
Catwalk.
Catwalk. Hayır kedi oyunu. Catwalk bile değil.
Tamam.
Bak şimdi mamaları topladım.
Ben de sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam. Mi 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 miau miau miau.
Hay Allah. Bir şey söyleyeceğim. Miyav miyav. Bak şimdi kedi makasların arasından nasıl geçecek bak.
<laughs>
Tüyler, tüyler, tüyler.
Oo.
Buradan geçiyorum. Hemen tüylerimi topluyorum.
Aa, yıkanıyor şu anda.
Bir köpük banyosu yapalım değil mi?
Aa.
Aa, niye biliyor musun? Bu oyunun amacı ne biliyor musun?
Tilki gibi oldu vallahi.
Tilki mi ne tilkisi ya? Bu oyunun amacı böyle gösteriye çıkacağız.
Ne?
Gösteriye çıkınca puan verecekler.
Aa.
Bak kral tacımı aldım, koşuyorum. Jüri üyesine bak kötü verene ne yaparım biliyor musun? Bak aa bir dakika 8 9 8 verdiler.
Hay Allah.
O yüzden ne diyorum biliyor musun? Miyav miyav.
Utandım.
<laughs> Baloncu geldi hanım. Balon isteyen var mı?
Hay Allah. <laughs>
Baloncuyuz arkadaşlar. Baloncu, hop bak atladık.
Ne yapıyoruz bu oyunda?
Bu oyunda balon topluyoruz siz. Balon.
Aa.
Çünkü ben balonları çok severim.
Aa, aşağı.
Balonlarım olmadan... <laughs> Gördün mü?
Oo.
Gördünüz mü?
Var ya patladın diye durdum biliyor musun?
Bak ben de aynen öyle. Aa balonu patlattı şu anda.
Aa.
Üzüldüm ya. Oo!
Aa.
Bir dakika.
Heh.
Uçmam lazım. Uçmam lazım.
Hadi, hadi, hadi.
Uçmam lazım. Oo, oo, çok iyiydi. Çok iyiydim arkadaşlar.
Oo.
Baloncu geldi anam. Bütün balonları topladım mı? Neden böyle bir kişiliğe büründüm?
Dila neden böyle yaptın ya?
Neden sokak satıcısı gibi oldum? Gerçi çok da hoşuma gitti arkadaşlar ama 15x güzel. Ben bu tatlılıkta ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bıçak fırlatacağım. Bıçak fırlatma oyunu.
Aa, bıçak mı fırlatacaksın?
<laughs> Evet.
<laughs> Dila, sen bu tiple bıçak fırlatsan ben ne yaparım biliyor musun?
Bıçak fırlatma oyununu bu tiple oynayacağım arkadaşlar. Ne yaparsın?
Bir de öbür tarafımı dönerim.
Dış ses ya. Çok iyisin. O zaman başlıyorum fırlatmaya.
<laughs> O tarafa da...
Bak anladım anladım zaten de.
Dila.
Bak şimdi.
<laughs> Oo.
Bir dakika. Yerleri göremiyorum ki şu anda.
Bunun şarkısını söylememin zamanı geldi.
Ya ne şarkısı?
Bunun şarkısı var.
Ne var bilmiyorum.
Ninja şarkısı.
Ninja Turtle bilmem ne kaplan ve hop demeden şarkıyı.
Ay. Teenage Mutant Ninja Turtle, Teenage Mutant Ninja Turtle.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Kedi olmuştuk ya. Bir de senin için ne oynayacağım biliyor musun?
Ne oldu? Bıçak oldu, kedi oldu.
Ayı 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 olacak.
Ayı mı olacaksın? Ayı kaç harfli?
Bak şimdi ne üç harfli ne alaka?
Şimdi 3 harfi 1 ile topla.
Ne yapayım?
1 ile topla.
4.
Tamam, 4 harfli bir şey söyle.
Dila.
Tamam.
Evet. Evet.
Şimdi
Söyle, çok heyecanlandım. Bu oyunu çok sevdim. Evet.
<laughs> şimdi herkes aynı şey yapsın.
Aynen. İttiriyorum bu arada. Herkes aynı şey yapacak arkadaşlar.
Tamam. Kaç harfli?
Evet.
İsminiz kaç harfli?
4.
Tamam, 2 ile çarp.
8.
Adım ve soyadın kaç harfli?
Anne bileyim ben kaçarım.
8.
<laughs> Oyunu bitirdim ve ne oldu biliyor musun? Bir geldi. Harika oyunlar oynadık arkadaşlar.
Süperdi.
Benim de en sevdiğim isim şehir oyunu oldu. Çünkü kağıtsız, kalemsiz ve arkadaşsız oynayabiliyorsunuz.
Link bırak o zaman.
Sizler de benim gibi beğendiyseniz aşağı link bırakıyorum. İndirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.